Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Çocuğum sizlerle beraber Darkorbit oynuyoruz. Dark Orbit'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 500 abone özel videosuna çekiliş yapacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Ahmet ve Ali yanımda. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, Ali'cim bize çekilişin detaylarını istiyorsan ya Ahmet ya sen anlat. Ya da ben anlatayım.
Ahmet anlatsın.
Kim anlatsın? Tamam, Ahmet anlatsın.
Ahmet anlatsın.
Herkese bir söz hakkı verelim ki hani videoda eşitlik olsun.
Şimdi arkadaşlar ben çekilişin nasıl katılacağınızı söyleyeyim. <clears throat> Çekilişte şöyle bir sistem yaptık. Çekiliş hakkı var arkadaşlar. Herkes iki çekiliş hakkı yapabilir isterse. İsterse bir çekiliş hakkı yapabilir. Birinci çekiliş hakkını kanala abone olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olduğunuzda çekilişe katılmış oluyorsunuz ama bir kez çekilişe katılma hakkınız var. İkinci çekilişe katılma hakkınızı da şu şekilde yapıyorsunuz. Bu videoyu Facebook'ta kendi duvarınızda veya
Burada illa Facebook olmasına da gerek yok, onu da söyleyeyim de.
Darkobit'in gruplarında falan Darkobit'in gruplarında falan paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani videoyu paylaşmanız gerekiyor.
Yani arkadaşlar gidiyorsunuz videoya mesela. Bu video değil de çekeceğimiz video. Bu video değil. Buradan paylaş Facebook. Buradan işte bir dakika. Şöyle bir grupta paylaş. Grubun adı Darkorbit yazın. Satılık çarlar falan işte böyle herhangi bir grup olabilir. Oradan böyle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Facebook'ta paylaşıyorsunuz. Evet Ahmet.
Evet işte arkadaşlar iki kere çekilişe katıldığınızdan oluyor. Sizin adınızı çekilişe iki kere yazıyoruz. Bu şekilde de size çıkma olasılığı daha fazla. Çekilişte ne veriyoruz? Bir aylık VIP ve bir haftalık indirim paketi veriyoruz.
5 kişiye.
5 kişiye veriyoruz. Bir kişiye de değil, 5 kişiye veriyoruz arkadaşlar. Yani hani bir kişiye versek de deseniz bana çıkmaz katılmayın falan, hiç gerek yok arkadaşlar. Mutlaka katılın çünkü 5 kişiye veriyoruz. 2 çekiliş hakkınız var. Ayrıyetten 20 tane de yedek alıyoruz. Size çıkma şansı eskiye göre, eski bir önceki yaptığımız çekilişe göre 10 kat falan daha fazla.
Aynen öyle.
Onu da şimdiden söyleyeyim. Mutlaka çekilişe katılın arkadaşlar. Sizin de söyleyeceğiniz bir şey varsa arkadaşlar ekleyin.
Nasıl kullanıldığını.
Evet, onu gösterelim. Bir de ben süresi hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi videoyu ne zaman yayınladık diyelim. Pazartesi günü mü yayınlayacağız videoyu Ahmet? Ne zaman yayınlarız?
Büyük ihtimalle öyle olur abi.
Abi pazartesi günü saat 8 gibi falan herhalde video yayınlanmış olur.
Pazartesi mi olsun salı günü mü? Bence salı.
Pazartesi olsun. Pazartesi olsun.
Niye abi?
Niye salı olsun?
Abi
Çünkü bir de nasıl desem, bir sorunla falan karşılaşırız falan.
ara video falan var mı?
Hani bir gün arttıralım hani bir gün.
Evet, genelde bu çekilişte biraz problemler çıkabiliyor.
Bak şimdi.
Aynen.
Şey olsun. Şimdi pazartesi yayınlayalım videoyu. Çekiliş cuma biter.
Ha, pazartesi videoyu yayınlayalım.
Neden? Evet.
Çekiliş cuma biter.
Evet.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu yayınladığımız anda çekiliş başlar. Direkt kanala abone değilseniz eğer abone olun. Eğer önceden aboneyseniz zaten direkt katılıyorsunuz. Şimdi de abone olsanız yine aynı, yani abone eskiden olmakla şimdi olmak bir şey fark ettirmiyor. Her türlü bir çekiliş hakkı abone olmak. Paylaşmak ayrıyetten bir çekiliş hakkı. Onu söyleyeyim. İsteyen abone olur, isteyen paylaşır. Size kalmış. İkisi de bir çekiliş hakkı. Onu şimdiden söyleyeyim.
Bu arada önemli kurallar da var. Onlardan da istiyorsan biraz değinelim.
Videonun altına katılıyorum yazarsanız bizim işimiz daha kolay arkadaşlar. Onu yaparsanız daha güzel olur ama yapmanız şart değil.
Daha kolaydan daha ziyade acı.
Yapmanız şart değil ama yaparsanız daha güzel olur.
Abi yapması şart olması lazım yalnız.
Yapmanızı isteriz.
Bence de şart olması lazım abi.
Şart olması lazım. Alta yorum yazması lazım.
Şart mı olsun?
Bayağı bir karışıklık oluyor. Bayağı bir karışıklık oluyor. Ondan dolayı ikinci kez çekiliş yaptık biz.
Aynen. Yani arkadaşlar ben yapmadım dolayı böyle.
Bir de tekrardan, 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 tekrardan. Yani bu sanırım biz biraz video şey oluyoruz arkadaşlar. Bazen böyle bazı videolar tekrarlanır. Tekrardan dedim o yüzden. <laughs> Bunu söylüyorum. Lütfen eğer hesabınız TL ile ödeme yapmıyorsa, Euro, dolar, pound vesaire TL kullanmıyorsanız hesaba para öderken çekilişe boşuna katılmayın. Çünkü otomatikmen eleneceksiniz. Sadece TL ile ödeme yapılan hesaplar çekilişe katılabilir. En baştan
Buna nasıl bakılır derseniz arkadaşlar, buradan videomu al diyorsunuz.
Ne geçiyor burada?
Kapamayacağım.
TL geçiyorsa tamam. Katılabilirsiniz. Bakın TL. 3,5 TL. Ne bileyim 20 lira TL işte. Burada euro varsa TL yerine katılmayın yani. Anlayacağınız.
Aynen öyle. Problem çıkıyor.
Aynen arkadaşlar, yani o şekilde olduğu zaman biz size app'in kodu vereceğiz. Onu da şimdi nasıl kullanacağınızı anlatacağız arkadaşlar. App'in kodunu nasıl kullanacağınızı anlatacağız. App'in kodu verdiğimizde eğer TL kullanmıyorsanız siz onu kullanamazsınız.
Evet. İşe yaramaz.
Kullanamazsınız. Hani bayağı sıkıntı. Önceki çekilişte hani halletmiştik ama bayağı sıkıntı. Şimdi hele 5 tane veriyoruz. Onu halletmesi daha zor yani. 5 kişiyle o kadar uğraşmak çok daha zor. Hiç gerek yok yani. Sıranızı savmanız daha iyi olur.
Tamam hocam, ben şimdi göstereyim. Arkadaşlar buradan bir aylık ilk başta VIP ekliyorsunuz. Ondan sonra indirim avantaj paketi var. Bir de double avantaj paketi var. Double'ı zaten biliyorsunuz, kutudan iki kat çıkıyor. Bunlardan iki tanesinden istediğini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ne bileyim, indirim mi istiyorsunuz, avantaj mı? Ona göre bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. İndirimden. İndirim mesela seçelim biz buradan. Sadece bir tane, iki tane değil yani, indirim ve avantaj değil yani. İkisinden bir tanesini indirime ekliyorsunuz. Hangisi işinize yararsa. Ondan sonra ödemeye gidiyorsunuz. E-pin kullan. Burada iki tane paketimiz var. E-pinle devam et. E-pininizi buraya yazıyorsunuz. Zaten kodu kabul ediyor burada. Sağda yazı çıkıyor. Hemen satın al diyorsunuz. Olay bitiyor. Evet.
Aynen öyle. Bir zorluğu yok yani. Başka bir şey var mı abi?
Abi başka bir şey ne var biliyor musun? Son olarak olayı tekrar geçsin.
Başka. Aynen, son olarak millet bir tekrar anlasın.
Tamamen toplayıp en son sen tekrar söyle.
Yani arkadaşlar şimdi çekilişi yapıyoruz. Çekilişte ne yapıyoruz? 5 kişiye bir tane bir aylık VIP ve bir tane indirim paketi bir haftalık veya katlayıcı. Onu kendisi seçebilir yani. Kendisi seçip alabilir ama VIP seçemez. O şekilde nasıl kullanacağınızı zaten Emir size şu an gösterdi. Peki çekilişe nasıl katılıyoruz onu da bir daha söyleyeyim. Kanala abone oluyorsunuz. Bir çekiliş hakkı elde ediyorsunuz. Videoyu paylaşıyorsunuz. İkinci çekiliş hakkını elde ediyorsunuz. Bu yani.
Ve aşağı yorumunuzu atmayı unutmayın.
İsteyen bir çekiliş hakkı yapar, isteyen iki çekiliş hakkı yapar.
Özellikle yorum atmayı unutmayın.
Aynen, bir de alta yorumlara katılıyorum şeklinde yorum atın. Aboneyim katılıyorum yazmanıza gerek yok. Katılıyorum yazmanız yeterli.
Aynen öyle.
Çekiliş tarih de söyleyeyim size. Çekiliş 16 Mayıs 2015, 2016 ne 16 2015 lan? 16 Mayıs 2015'te başlar.
2015.
Kaç? Cuması ayın kaç lan? 2016 amına koyayım ya.
<laughs> 2015.
Oğlum Cuması ayın, Cuma günü ayın kaçı?
<laughs> 21'i.
Yani arkadaşlar size bir
Bu hala bunun
21'i.
şey söyleyeyim.
etkisinden çıkamamış ya.
21'i. 21'i.
21'i mi? Yani 16 Mayıs 16 Mayıs'ta başlar.
Yok yok 20'si, özür dilerim. Ay benim kafa da gitti. 20'si 20'si.
Bir saniye.
Ya beyler Cuma günü biter.
16 Mayıs'ta başlar. 20'si 21'i neyse işte Cuma günü saat 8'de biter. Bak saat 8'de biter.
19 Mayıs'tan sonraki gün bitiyor.
Baştan söylüyorum. Aynen öyle.
Bitiş videosunu da çekeceğiz. Tam bittiği anda. Son dakikalar.
Arkadaşlar onu da şimdi söyleyeyim size. Çekilişi şeyde video olarak da söyleyebiliriz. Ya video olarak kesinlikle gelecek. Ayrıyetten canlı yayında yapma gibi çok ufak bir ihtimalimiz de var. Yani çekilişi canlı yayında yapıp arkadaşlara ödülünü canlı yayında veremeyiz. Ama şeyde onlar bize ulaşacak zaten. Ha bir de şu var.
Ama çekilişi canlı yayında gösterme ihtimalimiz çok küçük bir ihtimal var.
Ödülü şimdi evet. Ya sıkıntı değil. Biz gösteririz. Buradan bir şey alıp götürdüğümüzden falan değil yani. Gösteririz arkadaşlar.
Aynen.
O sıkıntı değil. Peki bizden bu kodları nasıl alacaksınız? Bu şeyleri, epinleri nasıl alacaksınız? Çekiliş sonuçlarını açıkladığımızda çekilişte kim çıktıysa ilk 5 kişi çekeceğiz. O ilk 5 kişi alta yorum yapacak. Diyecek ki bana çıktı. Yani alta yorum yapacak. Kendi Facebook adresini söyleyecek bize. Biz ona oradan ulaşacağız. Kendi Facebook adresini bize verecek aşağı tarafta. Yorumda çekiliş sonuçlarını açıkladığımız videoda. Eğer ki çekilişin çıkmadığı kişiler, çıktığı kişiler bize ulaşmazlarsa yedeklerden söylemeye başlayacağız. Yedekler de yani hazırlıklı olsun. Yedekler de direkt yoruma kendi şeylerini yazsınlar. Facebook adreslerini yazsınlar. Ama link atmasınlar. Onu da göstersene Emir.
Bir dakika.
Facebook adresinde böyle www.facebook.com'dan sonraki yeri alıp kendi profillerinde orayı alıp bize versinler.
Bir dakika.
İşte gitmez, siz şu an <laughs> alt tarafı görmüyorsunuz ama.
<laughs> Tamam.
Neyse.
Tamam. .com. Abi burada bu yeri alıyoruz. Bir dakika.
O slash'la beraber al.
Paylaşım açık.
Slash'la beraber al.
Aynen şu yeri alıyoruz.
Şu o şekilde kopyaladığınız zaman arkadaşlar o yere alıyorsunuz. Link atma dediğim halde link atan bir arkadaşımız olmuştu yazışırken. Sonra sanırım YouTube onu otomatikmen engellemiş olabilir. Emin değilim. Genelde bu tarz
Son
Peki niye
şeyler.
zamanda da yorumda da gözükmüyor.
link atma diyoruz?
Geçmiş olsun mu desek?
Arkadaşlar.
Ulan.
Peki niye link atma diyoruz biliyor musunuz? Link attığınız zaman YouTube onu otomatikman spam olarak algılıyor ve engelliyor yani. Sizin YouTube hesabınız kapanıyor herhalde yani. Bildiğim kadarıyla YouTube hesabınızı kapatıyor. Videoların altına yorum olarak link attığınız zaman.
Çünkü arkadaşlar
Yani biraz katı bir kural ama yapacak bir şey yok. Bizimle alakalı bir şey değil.
ya aslında bizimle alakalı da olabilir.
YouTube
Çünkü bizim videolarımızın altına başkalarının videolarını atanlar oldu. Biz de bunları şikayet ettik. Bir süre sonra YouTube otomatikmen link spamlamaya başladı. Yani şu an sanırım atılan her linki spamlıyor. O yüzden o şekilde link atmayın yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Başka diyecek bir şeyimiz var mı? Arkadaşlar sanırsam her şeyi açıkladık. Yani siz şu anda çekilişe katılsanız yeter. Zaten size nasıl ulaşacağımızı da çekilişin sonuçlarını açıkladığımız videoda söyleriz size. Bir şekilde ulaşırız biz size. Tabii sizin de bize yardımcı olmanız lazım. Direkt biz size dumanla ulaşamayız.
Bir kere ben neyle?
Dumanla.
Ya tabii canım, o tabii yani. Sen şimdi buradan yaksan adam şimdi, sen şimdi buradan yaksan adam şimdi Ankara'da nasıl görsün yani?
Allah'ın emri.
Tabii canım yani. Şimdi neyse, tam espri yapayım dedim de olmadı. Şimdi biraz da gece arkadaşlar baya böyle yorgunuz, yorulduk.
Evet.
Hani uykumuz falan kaçık zaten.
Şu an saat 15.
Zaten bu Furkan diyorum. Ahmet yarım saattir falan böyle geveleye geveleye konuşuyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde daha fazla söyleyecek bir şeyimiz var mı? Aynen bu şekilde konuştuğu için de biraz bir sıkılma şeyiniz olabilir. Ben ne diyecektim lan? Ne diyeceğimi unuttum seni.
Ben öyle mi konuşuyorum lan şu an?
<laughs> Evet öyle konuşuyoruz. Abi ne diyeceğimi unuttum.
Vallahi hiç farkında değilim. Abi şu anda hiç farkında değilim. Normal konuştuğumu sanıyorum.
Ben kendimce ben çok kötü oldum şu anda. Ben oğlum ne diyeceğimi unuttum lan. Mühim bir şey diyecektim lan ben Ahmet unuttum.
Vay amına koyayım ya.
<laughs> Ben size ilk önce YouTube'dan mesaj yollayacağım.
Arkadaşlar böyle var ya.
Ondan sonra siz dediğimiz gibi o şekilde hani YouTube üzerinden ilk önce haberleşeceğiz. Ondan sonra ben size ulaşacağım. Yani Facebook'a sonradan bağlayacağım sizi. Sonra Facebook üzerinden ben size pin kodu vereceğim. Pin kodunu vereceğim. Siz de o pin kodunu anlattığım şekilde gireceksiniz. Yani ben sizin hesabınıza falan hiç dokunmayacağım. Siz kendiniz o pin kodunu oraya yapıştırıp halledeceksiniz o işi.
Yok canım ya, biz sizin hesabınıza
Ve şunu da diyeyim, kimseye hesabınızı vermeyin arkadaşlar.
20
En baştan söylüyorum. Bunu adminler de diyor. Herkes söylüyor. Kimseye sakın hiçbir hesabınızı vermeyin.
vermeyin. Arkadaşlar bir de şöyle bir benim bir şikayetim var. Videonun bir tanesinde tabi Darkobit'in adminleri de bizi izliyor. Onu ben nereden anladım? İşte bu Facebook'ta paylaştıkları bu durumdan anladım. Facebook'tan paylaştılar yoksa Twitch'te mi söylediler? Bir yerde duydum yani. Bir yerden haberim oldu arkadaşlar. Darkobit'in bir açıklaması oldu. Dedi ki YouTube'da Darkobit'te video çekip kendini admin CM olarak tanıtanlara güvenmeyin, çarınızı falan filan vermeyin diyor. Birincisi biz kimseden zaten çarını istemedik. Ayrıyetten benim söylediğim şey, ben bir dönem CM'lik yaptım. Ama ben kimseden tutup çarını istemedim yani. İstemem de. Bakın istemem de. Biz iki kere çekiliş yaptık. Kimseden çarını istemedik arkadaşlar. İstemeyiz de yani. Onu söyleyeyim baştan.
O yüzden bayağıdır yani ben bir kere app'in kullanışı gördüm. O da çekiliş yaptığımızda yani.
Bir kez daha gördüm.
O önceki çıkan arkadaşın adı neydi ya? Ben onun adını unuttum biliyor musun? Nickname'ini hatırlıyorum da kendi adını hatırlamıyorum adamın.
Ben hatırlıyorum, söyleyeyim mi?
Boş ver, boş ver, söyleme. Şimdi isim vermeyelim, isim vermeyelim.
Neyse. Kusura bakma buradan. Sana özel bir şey değil.
<laughs> Yani sen sigara mı içiyorsun lan? Ahmet.
Açık etmesen amına kodum.
<laughs>
Pezevenge bak ya.
<laughs> Lan.
Lan ya videoda şey, adam stres yapmış başladı anasını.
Ezan sesi de geliyor mu?
Geliyor, gelmez olur mu? <laughs>
Dinimiz imanımız var yani her türlü. Ben mikrofonu kapatıyorum arkadaşlar.
Ben nereden anladım söyleyeyim mi? Hiç ses çıkmıyor. <laughs> Ulan ya. Evet, bu şekilde arkadaşlar böyle değişik komik
Neyse sonlandıralım hacım.
muhabbetler oluyor. Aynen, yavaş yavaş sonlandıralım.
Çok da uzamasın video anlatmak için.
Onun dışında söylenecek bir şey kaldı mı?
Söyleyecek bir şey kaldı mı? Yok. Sadece videonun altına yazmayı unutmayın. O kadar.
Aynen, sadece videonun altına yazmayı unutmayın. Abone olmayı istiyorsanız da paylaşacaksınız tabii ki de. Paylaşma zorunlu değil biliyorsunuz.
Çifte kat paylaşma.
Yani aynen. Ya çifte kat istiyorsanız paylaşacaksınız videoyu. Onun dışında bir şey var mı Ali'cim? Onun dışında bir şey yok sanırım.
Yok.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <coughs> Ahmet sigara içmeyi bırak. İyi oyunlar diliyoruz.
Görüşürüz.
O sonu sakın kesme.
Seni sikerim lan.